Ömer radıyallahu anh Kur'an'dan Bakara suresini sekiz senede ezberliyor. Oğlu Abdullah on iki senede ezberliyor. on iki senede öğreniyor. Resulullah Aleyhisselam'ın sahabesinden pek çoğu hafız değil. O mübarek adamlar, o Bedr'in aslanları, Uhud'da can verenler, Allah dendiğinde yürekleri coşan adamlar, bizim rehberlerimiz, önderlerimiz, Allahu Azimuşşan'ın kitabında radıyallahu anhum ve radu anh dediği, övdüğü o mübarek adamlar pek çoğu hafız değil. Kur'an ezberleri o kadar fazla değil. Kur'an'ın ayetlerinin hangisi neden bahseder? Bütün ayetlerle ilgili tefsir bilgileri yok. Öyle ki sahabenin en önde gelenlerinden Hazreti Ömer radıyallahu anh Kur'an okurken kimi ayetlere takılıyor. O ayetlerin anlamını bilmiyor. Öyle ki Abese suresi yirmi beş yirmi altıncı ayetlerin tefsirinde okuruz. Ayete takılıyor, biraz zorluyor. Ayette geçen ve fakiheten ve ebbe ifadesinde diyor ki biz fakiheten ifadesini biliyoruz. Yani bunu anlıyoruz. Bu sebze meyve demektir. Fakat buradaki ebbe ifadesi nedir? Bunun hakkında hiçbir bilgimiz yok. Bunu biraz düşünüyor, birilerine soracak oluyor. Sonra diyor ki ey Ömer, vallahi bu tekellüftür, bu zorlamadır. Bu Allah'ın sana emrettiği şeyin peşine düşmemektir. Allah sana bunu bileceksin diye bir şey emretmedi. Bunun üzerine biraz düşün, bunun üzerine biraz tasavvur et, sonrasında bu ayetleri yaşamaya çalış dedi. Fakat sen illa bunu öğreneyim diye uğraşırsan tekellüfte bulunmuş olursun diyor ve vazgeçiyor. Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesinden pek çoğu Kur'an'ın tamamını ezberlememişti. Kur'an'ın ayetlerinin hepsi neden bahsediyor bilmiyorlardı. Bütün ayetlerin tefsirine dair malumatları yoktu. Fakat onlar hepsi Allah katında övülmüş adamlardı. Hepsi Muhammed Aleyhisselam'ın dilinden hangisine tutunursak bir hakkın başarıya ulaşacağımız, hangisine tutunursak Allahu Azimuşşan'a ulaşacağımız, bizi Rabbimize iletecek yıldızlar ayarındaydı. Allah onlara rahmet etsin. Onlar ile bugünü kıyasladığımızda onlar Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesi fakat Kur'an ilimlerinde eksikler. Onlar Muhammed Aleyhisselam'ın sahabesi, bugün herhangi bir ilahiyattaki bir profesörü geçin, bir asistan kadar bilgi birikimine sahip değiller. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı. Fakat onlar Kur'an'la ilişkilerine baktığımızda okuma, ezberleme, anlama, Kur'an'la ilgili teknik bilgilere sahip olma noktasında bugünkülerden, hatta buradaki pek çoğumuzdan daha gerideler. Fakat onlar Allah tarafından övüldüler. Allah Azze ve Celle onların kafalarındaki Kur'an'ı övmedi. Onların hıfızlarındaki Kur'an'ı övmedi. Onları överken onlara kaç tane ayet biliyorlar, bu yüzden onları övmedi. Bu şekilde bir derecelendirme de bulundurmadı. Onlarda kaç tane ayet yaşıyorlar, hayatlarına kaç tane ayeti geçirmişler, onlar da bunu gördü, bu şekilde övdü. Ayetleri hayatlarına geçirmelerine göre, göre övdü ve bu yüzden onlardan razıyım dedi. Merhum Seyyid Kutup Yoldaki İşaretler isimli bir kitabı var. Zaten başına bela olan bir kitap. Bu kitabı yazmış. Bu yüzden adamı şehit etmişler. Allah rahmet eylesin. O kitabında Kur'an Nesli diye bir bölüm var. Orada Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesiyle ilgili şurada konuştuğumuza benzer cümleler kuruyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselam'ın sahabesini sahabe yapan şüphesiz Kur'an'dı. Onların Kur'an'a yaklaşımlarıydı. Onlar Kur'an'a yaklaşırken Allah acaba neler söylüyormuş, şöyle bir okuyup araştıralım diye yaklaşmadılar. Yahut onlar Kur'an'a yaklaşırken bir okuyalım, teknik bilgilerimiz artsın diye düşünmediler. Kur'an üzerinde makale yazmak için yahut bugünkü daha çok ilahiyatlarda yapılan türden sadece araştırma yapmak için Kur'an'a yaklaşmadılar. Onlar Kur'an'a yaklaşırken okuyalım, bununla sevap kazanalım diye sadece böyle bir ümitleri olmadı. Onlar Kur'an'a yaklaşırken şunu sordular, şöyle düşündüler. Allah benden ne yapmamı istiyor? Onlar bunu sordular, böyle yaklaştılar ve Kur'an onları sahabe yaptı. Kur'an on dört asır öncesindeki sıradan adamları sahabe yaptı. on dört asır öncesindeki eşkıyayı evliya yaptı. on dört asır öncesinde o gün cahiliye toplumu denilen Arap toplumunu medeni bir toplum haline getirdi. Sebebi onların Kur'an'a yaklaşımları. Elhamdülillah Kur'an değişmedi. Allah Azze ve Celle Hicr suresi dokuzuncu ayette biz Kur'an'ı indirdik, biz koruyacağız dedi. Garantisini verdi. Yüzde yüz bir şekilde Allahu Azimüşşan hiçbir kelimesi, hiçbir harfi eksik olmaksızın Kur'an'ı bugüne kadar getirdi.
Kur'an bin dört yüz sene öncesinde sahabe çıkardı. Sahabe yetiştirdi. Hiçbir kelimesi, harfi değişmeyen kitap bugün elimizde. bin dört yüz sene öncesinde sahabe çıkaran fabrika, Kur'an fabrikası bugün önümüzde. Bugün de bu zamanın sahabeleri bu fabrikadan çıkabilir. Hiçbir şeyi değişmedi. Burada torna işleriyle uğraşan kardeşler bilirler. Biz de kısmen biliyoruz. Bir tornanın herhangi bir aleti değişmemişse, şekli değişmemişse, aradan kaç yıl geçerse geçsin, kaç asır geçerse geçsin, onun ortaya çıkaracağı ürün, yani ham madde ve işlenmesi noktasında ortaya çıkaracağı ürün aynı olacak. Söz gelimi bundan on sene öncesinde bisküvi üreten, anlaşılsın diye basit örnek vereyim. Bisküvi üreten bir torna şimdi de aynı bisküvi üretecek. Hiçbir şey değişmemiş. Bundan on dört asır öncesinde sahabe üreten bir torna bugün de sahabe üretecek. Buradaki temel etken Kur'an'a onlar gibi yaklaşmaktı. Onlar Allah bizden ne yapmamızı istiyor diye yaklaştılar, sahabe oldular. Bugün bizim yaklaşımımız da bu olacak kardeşler. Kur'an-ı Azimuşşan ne sadece Arapçasını okuyup geçeceğimiz kitap, ne sadece mealinde takılacağımız kitap, ne içerisinden birkaç ayeti öğrenmekle böbürleneceğimiz bir kitap, ne öğrendiğimiz ayetleri cedel ve cidal malzemesi yapıp sağa sola saldıracağımız bir kitap, ne sadece geçmişten bahseden, sadece birilerini anlatan, geçmiş kavimleri anlatan bir kitap, ne sadece Muhammed Aleyhisselam ve yanındaki sahabeye nazil olmuş, o günkü insanları ilgilendiren, onlarla ilgili olan bir kitap, ne de sadece ölülere gönderilecek bir kitap. Kur'an tamamıyla bizim hayatımızı ilgilendiren, kendisinden sorulacağımız ve bize yeri geldiğinde şefaat edecek yahut bize şikayette bulunacak, Allah katında başımıza tabiri caizse tırnak içinde söyleyeyim belalar açacak bir kitap. Bu kitap bizim şefaatçimiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisindeki ifadeyle, Kütüb-i Sitte'de birkaç yerde geçen rivayetiyle bu kitap Allah Azze ve Celle katında bize şefaat edecek. Ya Rabbi filanca kulun beni okudu, filanca kulun benimle amel etti diye. Aynı kitap bizden şikayetçi olacak.
Başımıza bela olacak bir kitap. Biz Kur'an'a iman ettik demiştik değil mi? İmanın şartlarını sayarken ve kutubihi deyip tereddütsüzce geçmiştik. Bu kitap, iman ettiğimiz bu kitap bizden bir şeyler istiyor. Hayatımızı kendisiyle tezyin etmemizi, her şeyimizi değiştirmemizi istiyor. Vallahi bir Müslüman bu şekilde yaklaşırsa bu kitaba, hayatının her şeyi değişecek. Hayatındaki ne varsa kendisine ait olan, kendisinin belirlediği, kendi kafasına göre tezyin ettiği ne varsa hepsi değişecek. Bu kitap adamın kendi evini dizayn etmesinden tutun, konuşmasına, giyim kuşamına, çocuklarını eğitmesine, sokakta yürümesine ve devlet yönetimine kadar karışan bir kitap. Bu kitap Allah Azze ve Celle'nin kelamı, kelamullah. Allahu Azimuşşan hayatın her aşamasına karışıyor. Düşünün Allah aşkına, bu kitap camiye karışacak fakat bizim giyimimize karışmayacak. Düşünülebilir mi? Bu kitap Ramazan'la ilgili orucumuza karışacak, fitremize karışacak yahut haccımıza karışacak. Fakat bu kitap bizim ehlimizi nasıl yetiştireceğimize karışmayacak. Bunlardan bahsetmeyecek, öyle mi? Vallahi bu kitap bizim çok tali dediğimiz, basit dediğimiz meseleleri dahi bir bir almış, onlar üzerine hükümler derc etmiş. Birkaç örnek. Allah Azze ve Celle Lokman suresinde Lokman Aleyhisselam'ın dilinden bize buyuruyor. Sesinizi çok yükseltmeyin. Zira en kötü ses eşeklerin sesidir. Basit bir şey. Kuran bahseder mi? Bahsediyor. Bunu da almış. Sesimi ne kadar yükselteceğim? Tonu ne olacak? Çok yükseltirsem ne olur? Az yükseltirsem ne olur? Bahsediyor. Nur suresinde evlerinize çocuklarınız ebeveyninin odasına girerken izin istesinler. Üç defa izin istesinler, cevap verilmezse dönsünler diyor. Çocuklarım benim odama gireceği esnada ne olacak? Bundan bahsediyor. Biz bunları hiç düşünmemiştik değil mi? Kuran sadece bizden evvelki kavimlerden bahseden bir kitaptı. Sadece Muhammed Aleyhisselam zamanındaki olayları ilgilendiren o günle ilişkili bir kitaptı. Allah Azze ve Celle evlerinizin iki kapısı varsa ön kapıdan giriyor, girin diyor. Buna da karışır mıydı? Allah karışıyor. Allahu Azimuşşan hayatın her aşamasını, ne varsa bizim aklımıza ne geliyorsa hepsini bu kitabında zikretmiş.